BirGün T V'den merhaba. on üç Haziran'da İsrail'in İran'a yönelik başlattığı saldırılarla birlikte iki ülke arasındaki çatışmalar şiddetlenmeye devam ediyor. Ee, İran'da üst düzey yetkililer öldürülürken e, İran bugün bir açıklama yaptı ve Mossad kar- karargahını vurduğunu söyledi. E, iki ülke arasındaki çatışmalarla birlikte dünya kamuoyunda soru işaretleri de devam ediyor. E, bugün emekli diplomat Engin Solakoğlu bizim konuğumuz olacak. Kendisiyle beraber İran ve İsrail arasındaki çatışmaları konuşacağız. Engin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, şununla başlamak istiyorum. Yani aslında İsrail yedi Ekim'den bu yana bölgede inanılmaz şiddetlenen gövde gösterileri demek gerekir belki de. Bunlara sahne oluyor. Şimdi de on üç Haziran'la birlikte yeni bir aşamaya geçildi ve İran artık çok net bir şekilde hedefte. Şimdi bunu nasıl yorumlamak gerekiyor? Burada nasıl bir oyun, nasıl bir emperyalist düzen kurulmaya çalışılıyor ve A B D'nin burada dahli ne?
Öncelikle belki e, işin miladını yedi Ekim'de başlatmak, yedi Ekim iki bin yirmi üçte başlatmak çok doğru bir yaklaşım değil diye bir şeyle ba-, sö-, söylemek istiyorum. Çünkü, e, yani İsrail'in saldırganlığı yedi Ekim'de başlamış bir saldırganlık değil. İsrail yedi Ekim öncesinde de bölgede neredeyse her ülkeye, yani örneğin Suriye'ye, şuraya buraya her yere sürekli saldırıyordu. İran, Lübnan'a da saldırıyordu. Filistinlilere sadece Gazze'ye değil Batı Şeria'ya da saldırıyordu.
Evet.
Yani dolayısıyla, e, doğrudur, yedi Ekim'den sonra bunu bir, e, miktar daha arttırdı. Da, bunu işte Lübnan'a çok büyük bir saldırı yapmak için de bir bahane olarak kullandı. Ve netice itibariyle iş geldi, İran saldırısına dayandı. E, şimdi, e, biz bugün gerçekten çok büyük bir savaşla karşı karşıyayız. Artık yani bu mesele iki ülkenin boy ölçüşmesiyle, birbirini tehdit etmesiyle filan sınırlı değil. E, bayağı hani birbirlerini ortadan kaldırmak ama en azından ortadan kaldıramasalar bile birbirlerinin rejimini değiştirmek, çok ciddi bir ders vermek, tırnak içinde söylüyorum. Bu tarz amaçlar var. Şimdi, e, tabii bu sadece İran ve İsrail arasında olup biten bir şey olsa, e, başka bir boyut. Ama bizim karşımızdaki savaş böyle bir savaş değil. Ben az önce yayına bağlanmadan evvel şöyle bir harita gördüm. Avrupa'dan, e, Orta Doğu'ya doğru hareket eden, e, Amerikan savaş uçaklarının Avrupa'da hangi ülkeler üzerinde yakıt ikmali yaptıklarına dair. Şimdi burada karşımızda bir sürü şey biliyoruz ama sadece buraya bakarak bile savaşın aslında Batı İttifakı'yla, Batı emperyalizmiyle İran arasında bir savaş olduğu sonucuna çok kolaylıkla varabiliriz. Bunun güçlendiren, bu izlenimi güçlendiren bir başka e, teknik olay da şu. E, İsrail İran'ı bombalıyor. Güzel, genellikle savaş uçakları kullanıyor. E, kimi zaman doğrudan bombardıman, kimi zaman oralardan atılan füzelerle. İran ise İsrail'e füze fırlatıyor. Çünkü ciddi bir hava kuvveti yok. O füzeler e, İsrail'e ulaşana kadar neredeyse üç dört barajdan geçiyorlar. Yani hem bölgedeki Amerikan üslerinden hem Kürecik dahil radar üslerinden takip ediliyorlar. Amerikan donanmasının gemileri, İngiliz savaş uçakları vesaire gibi birçok araç o füzeleri durdurmaya zaten programlanmış vaziyette. Yani İran özetle sadece İsrail'le savaşmıyor. İsrail'in arkasında duran, çok da simgesel bir şey aslında, Batı emperyalizmiyle de savaşmak durumunda şu anda. Bu yüzden de yani önümüzdeki günler, şimdi görüyoruz beşinci günü bitirdik yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bazen çünkü günler çok hız hızlı geçiyor, bazen de çok uzun geçiyor. Bana göre bu savaş başladıktan sonra en azından yani benim öznel şeyim, izlenimim çok yavaş geçtiğine dair.
Hı hı.
Yani bir an evvel o olsun bitsin gibi düşünüyoruz insan olarak. Yani savaş dursun istiyoruz. O yüzden de çok uzun geliyor. Yani burada bir Amerika Birleşik Devletleri'nin e, şu anda çok net olmayan bir tavrı var. O net olmayan tavır da doğrudan savaşa müdahil olmak ile bu işi maşası aracılığıyla halletmek arasında gidiyor geliyor. Trump'ın biz söylediklerinden ve sık sık fikir değiştirmesinden Amerika'da böyle bir tartışmanın olduğunu anlıyoruz. Ve e, o da birkaç faktöre bağlı sanıyorum Amerika'nın doğrudan savaşa girmesi. Doğrudan savaşa girmek ancak İsrail'in bugünkü saldırı modaliteleriyle İran rejimini düşüremeyeceği, değiştiremeyeceği veya nükleer tesislerini tamamen imha edeceği ortaya çıkarsa, o zaman Amerika Birleşik Devletleri bunu kendi kamuoyuna e, da bakarak, yani bunun bir getirisi ne olur diye bakarak buna karar verebilir. Ancak o kararı etkileyecek iki faktör daha var. O da İran'ın dışında böyle bir doğrudan müdahaleye Rusya ve Çin gibi ülkelerin ne gibi bir tepki verecekleri. Bunu da e, tartıyor ve ölçüyor olsa gerek Pentagon'da birileri. Yani e, buradan şeyi kastetmiyorum. İran'a Amerika doğrudan saldırdığında Çin de Amerika'ya saldırır veya Rusya da Amerika'ya saldırır gibi saçma sapan bir şey söylemiyorum. Ama o zaman belki de İran rejimini desteklemek için daha fazla çaba gösterebilirler. Sırf Amerika'nın işi zorlaşsın diye. Bu mümkün. Doğrudan bir savaş ilanı falan da gerekmez. Şu anda önümüzde gördüğümüz tablo bu, özetlemek gerekirse.
Hı hı. Şimdi rejim vurgusu çok yaptınız. Buradan e, yola çıkarak şunu sormak istiyorum. Aslında Netanyahu'nun da e, İran halkına yönelik bir çağrısı var biliyorsunuz. E, siz de şimdi ayaklanın, tam vakti e, diye. E, yani böyle bir şey mümkün mü sizce? Beklene, beklenen bir şey mi bu?
Ya şimdi tabii e, bir yani iki düşman ülkeden bahsediyoruz, iki düşman rejimden bahsediyoruz.
Hı hı.
İsrail'de bir soykırımcı, sömürgeci bir rejim var. İran'da ise gerici bir molla rejimi var. Üstelik hırsız. Yani bunu hiç söylemekte de sakınca yok. Halkını yoksul bırakan, halkını soyan bir rejim. Ama burada bizim uluslararası ilişkiler hani takip eden insanlar olarak birinci baktığımız şey hangi ülkenin saldırgan, hangi ülkenin saldırıya uğramış taraf olduğu. Bir kere onu çok net koymak lazım. Burada saldırgan belli. Üstelik İsrail sadece İran'a saldıran bir ülke değil. Son altı ay içerisinde altı değişik ülkeyi şu veya bu şekilde bombalamış, saldırmış, askeri işgal yapmış bir ülke. Onun için yani burada e, Netanyahu'nun söyledikleri veya İran'a bu rejimi değiştirmek için biz saldırıyoruz, İran halkının iyiliği için saldırıyoruz e, argümanını yiyen varsa yanında su da içsin. Çünkü yani bu, bu mümkün değil. Yani bu inandırıcılığı sıfır olan bir şey. Hiç kimsenin İran'a demokrasi getirmek, İran halkı daha iyi yaşasın diye bir niyeti yok Batı emperyalizmi bakımından. Daha önce başka yerlerde yaptıkları gibi, Irak'ta yaptıkları gibi, Suriye'de yaptıkları gibi, Libya'da yaptıkları gibi kendi ayaklarına dolanacak, kendi planlarına engel olacak devletleri zayıflatıp çökertmek niyetleri. Ee, İran'ın iç dinamiklerine gelince sorunuzun o tarafı, unutmadım onu da yanıtlayacağım tabii. Şimdi İran'da e, iki tür iç dinamikten bahsedebiliriz. Bunlardan bir tanesi etnik temelli olan, bir tanesi de toplumsal temelli olan. Şimdi her iki tarafta da İran'da bir sıkıntı olduğu gerçek. Ancak e, toplumsal temelli rahatsızlığın daha önemli olduğu, yani rejimden çok büyük bir rahatsızlık duyulduğu ve bu duyulan rahatsızlığın etnisiteden bağımsız olduğu, bütün etnisiteleri neredeyse kapladığını söylemek yanlış olmaz diye düşünüyorum. Ancak burada yani Batı emperyalizmin şöyle bir beklentisi olabilir. Zaten istemedikleri bir rejim. Bunun somut göstergeleri var. Örneğin son seçimlere katılım oranına baktığınızda İran halkının yüzde elli üçünün sandık başına dahi gitmediğini görüyoruz. Yani bu, bu çok önemli bir işaret. Ne haliniz varsa görün gibi bir işaret. Ama e, işin içerisinde yabancı bir saldırgan, özellikle de İsrail gibi sabıkalı, soykırımcı, sömürgeci bir saldırgan olduğunda İran halkının bu rejime yönelik eleştirilerini ve kaygılarını daha arka plana atma ihtimali de yüksek. Şimdi burada genelde hem Türkiye'de hem dünyada şöyle bir karşılaştırma yapılıyor. İşte bakın Saddam nasıl çöktü, Kaddafi nasıl çöktü, işte Irak direnemedi vesaire. Ama İran bütün bunlara benzeyen bir ülke değil. Yani bir ülke sadece Orta Doğu'da bulunuyor diye oradaki diğer ülkelerle aynı özellikleri taşımaz. İran bu bölgede özellikleri, yani özgünlükleri olan bir ülke. dört bin yıllık, beş bin yıllık bir tarihi var. Evet, bir çok çağ dışı bir rejim tarafından yönetiliyor. Bundan önceki rejimi de çağ dışıydı bu arada. Yani ama bir yandan da bir İran yurtseverliği ya da buna milliyetçilik de diyebiliriz. Esas itibariyle etnisiteleri aşan yani bir nitelik taşıyor. O yüzden de Kürtleri ayaklandırırız, İran'ı çökertiriz, Belucileri ayaklandırırız, İran'ı çökertiriz planlarının bana göre kısa vadede başarı şansı yok. Ancak e, asıl mesele toplumsal katmanların, rejimden memnun olmayan toplumsal katmanların hayatlarının daha da bu savaş yüzünden zorlaşması sebebiyle bu rejimi sırtından atma isteğini kışkırtmak olabilir. Ama bunun için de bence İran halkı, yani şu ana kadar benim araştırdığım, gördüğüm, okuduğum kadarıyla İran rejimine son derece muhalif olan kesimlerden önce saldırganı durdurmak mesajları geliyor. Yani burada bir yurtseverlik söz konusu. Dolayısıyla yani bunu küçümsemeyelim. Tabii ki halkların fikri çok hızlı değişebilir, belli olmaz ama İran'da köklü, kökleşmiş bir ülke sevgisi var. Ve saldıranlar şunu da biliyorlar. Eğer İran halkı bu şekilde harekete geçmezse İran'ı piyade zoruyla işgal edemezsiniz. Yani yabancı askerle işgal edemezsiniz, rejimi değiştiremezsiniz. Bunu ancak İran halkı kendisi yaparsa, onun için de bu savaş belki de tam ters etkide yaratabilir. Yani rejim etrafında en azından geçici bir konsolidasyon da sağlayabilir. E, halkın yani şimdilik itirazlarını, haklı itirazlarını geri plana almasına sebep olabilir. Yani ama şu, şu anda görünen manzara ise İran'ın e, bu çok yüksek ateş gücü, gücü ve mali güç karşısında eğer Çin ve Rusya'dan anlamlı bir destek almazsa bir süre sonra en azından bir görüşme masasına dönmek şeklinde geri adım atacağı yönünde. Yani başka çaresi kalmayabilir. O arada verebildiği kadar zarar verecektir İsrail'e. İşte belki Hürmüz Boğazı vesaire bunlar gündeme gelecek ama o bir anlamda İran için çok kendi kendini tahrip eden bir adım olur. Ee, ve karşı tarafın böyle bir beklentisi var. Ama lütfen yani şurada elbette BirGün T V izleyicileri yani o tür izlenimlere kapılmayacak kadar siyasi bilinç sahibi ama yani burada karşımızdaki saldırının, saldırganlığın İran'da insan hakları, kadın hakları vesaire gibi bir kaygısı olmadığını lütfen bilelim ve buna göre tarafımızı seçelim, oluşturalım.
Hı Peki ilk soruma e, yanıt verirken bir Rusya faktöründen de bahsettiniz. Ben de bunu sormak istiyordum size aslında. E, yani Rusya bir süredir sessiz, yani Ukrayna Savaşı başladığından beri e, Orta Doğu'daki sessizliğini e, korumaya devam ediyor. Yani sizce bu sadece e, şu anki durum için de aynı şey geçerli. Bu sadece Ukrayna Savaşı ile alakalı mı yoksa içeride başka denklemler mi var?
Şimdi tabii Rusya'yı tahlil etmek çok kolay değil ama e, burada belki şunun altını mutlaka çizmek lazım.
Hı hı.
Rusya son dönemde bölgede, Orta Doğu'da ciddi bir itibar kaybına uğradı.
Hı hı.
Bunun da başlıca faktörü Suriye. Ama örneğin Libya'da hala aktif. Ee, başka yerlerde de Afrika'nın doğusunda da varlığı var vesaire. Ama bir itibar kaybı gerçek.
Hı hı.
Şimdi İran'da eğer aynı çizgi devam ederse, yani ve İran rejiminin düşmesine, İran'ın çökmesine Rusya herhangi bir şekilde engel olmazsa, bu olabileceği anlamında söylemiyorum ama bunun için bir çaba göstermezse, o zaman Rusya için şöyle bir tehlike de ortaya çıkıyor. Suriye'den farklı olarak İran, Rusya'nın komşu ülkesi. Üstelik Rusya'nın Kafkasya bölgesine komşu. Ve geleneksel olarak, yani Çarlık, Sovyetler Birliği ve bugünkü Rusya dönemi itibariyle Rusya'nın tehlike algısında Kafkasya her zaman öncelikli bir yer alır. Yani Kafkasya çok fazla halklı, çok karışık. Yani sadece oradaki birkaç cumhuriyetin ismini söyleyince belki bir anlam ifade eder. Çeçenistan, Dağıstan, işte Abazya vesaire gibi. Yani Rusya'da merkezi otoriteyle çok kolaylıkla karşı karşıya gelebilen unsurların da barındığı, bugün Suriye'de hala binlerce Çeçen savaşçı olduğundan söz ediliyor, düşünün. Ee, bir bölge, şimdi bu bölgeyi doğrudan İran'ın ortadan kalkması sonrasında, daha doğrusu İran'a Batı yanlısı, Amerika ile İngiltere ile işbirliği yapacak bir rejimin yerleşmesi sonrasında o bölgenin güvenliği çok daha fazla tehlikeye düşecektir Rusya açısından. O yüzden Rusya şayet bir müdahalede bulunursa, bu İran'ın çok kaşını gözünü sevdiği için veya ticari çıkar vesaire için değil, doğrudan kendi ulusal güvenliği için o müdahaleyi yapacaktır. Biz bugüne kadar, beşinci güne kadar bu konuda anlamlı bir müdahale görmedik. Sadece birinci gün, e, hatırlayacaksınız, İsrail sabaha karşı saldırıyı gerçekleştirdikten yaklaşık sekiz on saat sonra İran yanıt verdi.
E, ve o arada, o geçen sürede Putin ve Hamaney'in bir telefon görüşmesi yaptığını öğrendik.
Hı hı.
O telefon görüşmesinin arkasından ilk saldırıda hemen hemen hiç kullanılmayan, kullanılamaz hale getirildiği söylenen İran hava savunma sistemleri ki bir kısmı S dört yüz gibi Rusya'nın e, verdiği şeyler, bunlar çalışmaya başladı ve İran da karşılık verdi.
Hı hı.
Şimdi orada ben yani ister istemez gelişmeleri takip eden bir insan olarak Putin'in İran'a çok ölçüyü kaçırmamak şartıyla kendisini savunma izni demeyelim ama yani onayı veya yani buna ses çıkarmayacağı ya da destek olacağı şeklinde bir mesaj verdiği şeyini aldım. Ee, öyle bir izlenim aldım. Ya olabilir, ben yanılıyor olabilirim. Yalnız aradan geçen beş günde henüz Rusya'dan anlamlı bir şey görmedik, doğru destek. Yalnız bugün bir açıklaması var Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın, yanlış hatırlamıyorsam. Ve diyor ki İsrail barışla ilgilenmiyor, ateşkesle ilgilenmiyor. Şimdi bu açıklamanın iki anlamı olabilir. Bir, biz uğraştık arabuluculuk yapmaya ama İsrail ilgilenmediği için artık uğraşmayacağız. İki, saldırıya uğrayan tarafa destek olabiliriz artık. Çünkü saldırgan taraf ateşkesle ince. Bu iki türlü yorumlanabilir. Bu önümüzdeki günlerde bunu göreceğiz ama dediğim gibi Rusya şayet bu müdahaleyi yaparsa, bu bakın en az Ukrayna kadar önemli bir mevzu Rusya için. Çünkü kendi sıcak karnına doğrudan Batı emperyalizmini sokmuş olacak ve yani Ruslara akıl öğretiyor gibi olmayalım, mutlaka onların bizden çok aklı var ama e, yani bunların hesap edildiğini Moskova'da tahmin edebiliyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki bir de e, bunun işin Türkiye ayağına dönmek gerekirse e, aslında bir Ekim'de Bahçeli'nin e, Kürt siyasetine yönelik attığı adımlarla e, birlikte gelen sürecin e, bir noktada Orta Doğu'daki e, sürecin yansıması olarak Türkiye'de görülüyordu. E, şimdi durum nedir sizce? Yani e, Orta Doğu'da bunlar yaşanıyorken e, Türkiye'de neler yaşanacak?
Şimdi orada zaten hepimiz hemfikirdik. Galiba sizle program da yapmıştık o zaman, tam şimdi hatırlamıyorum ama yani e, ve o zaman da hepimiz hemfikir olduğumuz şey Orta Doğu'daki büyük oyunun bir şekilde bir sonraki hedefinin İran olduğuydu.
Hı hı. Evet, evet. Evet.
Ve İran'ın da doğrudan askeri bir e, operasyonla değil, özellikle de siyaseten ve iç rejimin çökertilmesi, zayıflatılması yoluyla pasifize edilmesi seçeneğinin tercih edileceği üzerinde duruyorduk. Yani şimdi bu Türkiye'deki Kürt açılımının da bununla bir bağlantısı olduğu ve e, Türk ve Kürt unsurlarının İran'da da mevcut olmaları itibariyle bu iki unsurun birlikte İran'ı zayıflatacak bir etki yapabilecekleri hesabının yapıldığını konuşmuştuk. Ama bugün geldiğimiz noktada bu hesapların birebir tutacağının henüz işaretleri yok. Evet, İran'da örneğin P Y A K çok e, soru işareti uyandıran bir açıklama yaptı. Bunlar bizim savaşımız değil filan gibi bir açıklama yaptı. Yani biz İran rejimine karşı kolaylıkla dönebiliriz anlamı çıkan bir açıklama. Ama bölgedeki Kürt silahlı siyasi hareketinin çatısı konumundaki K C K'nın açıklaması daha dengeli ve daha bir hani emperyalist saldırganlığa vesaireye vurgu yapan bir açıklamaydı. O yüzden henüz e, böyle bir hazırlığın olmadığı anlaşılıyor. Türkiye'nin de e, benim görebildiğim kadarıyla çoğu arkadaşım ve daha önce program yaptığım insanlar çok iyimser olduğumu söylediler ama Türkiye'deki devleti yönetenlerin de böyle balıklama bir İran savaşına atlamaktan ziyade İran'ın tedricen aşamalı olarak zayıflatılmasını öngören bir senaryoyu tercih ettikleri yönünde bir izlenimim var. Yani e, onun da çok temel bir sebebi var. Birincisi, İran'da hızlı bir çöküş, büyük bir sosyal patlama vesaire bir şey olursa bunun insani faturası Türkiye açısından kaldırılamayacak kadar çok ağır olabilir. Ve hepimiz biliyoruz, G ile başlıyor, göç. Yani ve bu ne Suriye göçüne benzer ne Irak göçüne benzer. Yanımızda, yanı başımızda doksan milyonluk bir halk var ve gidecekleri Türkiye'den başka hiçbir yer yok. Yani kendilerini güvenli bulmak adına on beş milyon, on milyon, yirmi milyon insanın sınır kapılarına dayandığı bir durum Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kaldırabileceği bir durum değil. Zaten A K P tarafından battal edilmiş bir devlet yapısı var. Buna zaten hiçbir şekilde göğüsleyemezler. Bunun üzerine bir de Türkiye'de yaşayan halkların artık buralarına kadar gelmiş bir göç meselesi var. Yani gayet haklı ve haksız da sebeplerle ama çok somut gerekçelere de dayanan. E, dolayısıyla bunu Türkiye Cumhuriyeti kaldıramaz. O yüzden benim görebildiğim kadarıyla bu savaşın başlamasından itibaren A K P düzeninin yaptığı müdahaleler genel olarak, her ne kadar tabii kürecik radarı kullanılıyor. Ya bu yapısal olarak Türkiye'nin konumu İsrail'in yanında. Yani bunda hiç şüphe yok. Ama e, somut adımlar olarak, yani somut adımlar olarak bir an önce çatışmanın durdurulmasına yönelik e, çabaları var Türkiye'nin gördüğüm kadarıyla ve ben bunlarda belirli bir samimiyet olduğu kanısındayım. O da yine çok İran'ı sevdiklerinden değil, İran'ın hızlı bir çöküşünün Türkiye açısından varoluşsal bir tehdit yaratmasından korktuklarından.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ederim Engin Bey cevaplarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
İyi günler. BirGün T V yayınında İran ve İsrail arasındaki çatışmaları Engin Solakoğlu ile birlikte konuştuk. Bir başka yayında görüşmek üzere.